Sayın Şevkin.
CHP Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, Adana metrosunun ikinci etap projesinin 2022 yatırım programına alınmamasına tepki gösterdi. Şevkin, Adanalıları cezalandırmaktan vazgeçin. Önümüzde hazır imza beklerken ikinci etap metro projesini onaylayın. Unutmayın, Adanalı bunu unutmaz dedi.
Adana'da trafik sorunu metrosuz çözülmez. Sayın Cumhurbaşkanı ikinci etap Adana metrosunu onaylamadı. İstanbul metrosu, Muğla içme suyu projesi de benzer kaderi yaşadı. İkinci etap Adana metrosu 2022 yatırım programına alınmadı. Niye onaylanmadığını ve ne yapılmaya çalışıldığını bilmiyoruz. Bu tek başına bizim, partimizin, belediyemizin meselesi değil. Bütün Adana'nın ve Adanalıların meselesidir. Doğmamış çocukları bile borçlandıran, her gün zarar eden bir metro, İkinci etap olmadan bir işe yaramamayı sürdüren bir yapıya gönlünüz nasıl razı oluyor? Adanalıları cezalandırmaktan vazgeçin. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrımızdır. Önünüzde hazır imza bekleyen ikinci etap metro projesini onaylayın. Adanalıların kanayan yarasına tuz basmayın. Unutmayın, Adanalı bunu unutmaz.